Evet arkadaşlar, yine ben. Siz de istikrarıma çok şaşırıyorsunuz biliyorum. Ee, yetmiş takipçim ve ben. Neyse, bugün buzluğa börek yapıyoruz. Patatesleri haşlayacağız tabi bildiğiniz üzere. Haşlanan patateslerin içine kaşar peyniri ve e, lor peyniri kattım ben. Lor peyniri olmasa da olur yani, ben bozulmasın diye koydum. Bir de krema koyuyoruz bir paket. Burası önemli. Bunu püre haline getirmemiz gerekiyor ama ben acele ettiğim için tabii elim yandı. Sonra bu makineye geçtim. Blender mı neyse. Bunu da bozdum. E, biraz ağır geldi, makine kaldıramadı. Bir yerden sonra böyle dumanlar falan çıkmaya başladı makineden. Neyse ki e, bunu da atlattık. Şimdi yufkanın içine süreceğimiz şeye geçtik. Yumurtaları kırıyoruz burada. Sonra çırpacağız. Tabii süt de ekliyoruz. Sonra baklavalık yufkaya yapıyoruz bunu arkadaşlar. Çıtır çıtır olmasının sebebi bence bu. Bilmiyorum, uydurmuş da olabilirim ama ben bunu daha çok beğeniyorum. Birinci kata seriyoruz, işte bu hazırladığımız sostan sürüyoruz. Sonra ikinci katı da üstüne koyuyoruz. Ona da sürüyoruz aynı şekilde. Tabii bu püre haline getirme sürecini kestim ama siz e, anladınız onu. İçine koymaya devam ediyoruz bu patatesleri, böreklerin. Biraz yırtılıyor, nazlı bir yufka ama boş verin. Pişince zaten belli olmayacak. Böyle böyle koyun gitsin işte. Sonra bunların üstüne de yumurta e, şeyi süreceğiz, sarısı kızarsın diye. Birazcık da susam serpiyoruz. Şu pişmiş haline bakar mısınız? Gerçekten hepsini neden yediğimizi anladınız mı? Ayrıca bu nasıl bir kesme tarzı? İnanılmaz yamuk kesmişim. Tebrik ediyorum. Yani uğraşsam olmazdı.
Tabii ki tadım kontrolü için çayın yanına götürüyorum eşime içeri. Ee, ama maalesef bu son tabağımız değil arkadaşlar. Bunun yarısını bu akşam yedik herhalde. Bir de saf niyetlerle işte işe götürürüz falan diye saklama kaplarına koyuyorum. Halbuki birazdan saklama kaplarının da işte geleceğiz, e, tüketeceğiz içindekileri. Bu arada e, patateslerle börekleri öyle bir ayarlamışım ki tam yetmişti. Kendimi tebrik ediyorum.